Düzenli vergisini ödeyenlerin e, suçu nedir diye sordurtan bir sistem var. Hani düzenli vergisini ödüyor, düzenli örneğin e, yanında çalışanların özlük haklarını düzenli e, yatırıyor, yapıyor. Hem de bütün kurallara uygun şekilde vergisini günü gününe düzenli bir şekilde ödeyen de bir ödeyen de bir kitle var. Bu kitlenin suçu ne? Çünkü sürekli bir şekilde bir af mevzusu gündeme geliyor. Ya o zaman herkes beklesin. Demek ki belli başlı seçim dönemleri içerisinde, ki bunu Kuzey Kıbrıs'ta çok karşılaşıyoruz biliyorsunuz. Seçim dönemleri içerisinde hop birileri e, oylarını artırsın diye ne yapıyor? Hemen bir seçim organize ediliyor. Bu organize edilen seçimde e, bir bakıyorsunuz şuna af çıkmış, buna bu vergilendirmeye af çıkmış, şundan şu vergi silinmiş falan diye böyle bir sistem görebiliyorsunuz. Tabii artık bu sistemler, özellikle vergide uyguladıkları bu sistemler göze batmaya başladı. Neden? Çünkü Kuzey Kıbrıs'taki ekonomi e, dibin de dibine gelmeye başladı. Artık küçük çocukların bile rahatlıkla ya battık diyebileceği bir e, görüntü karşımızda. İstediği kadar birileri çıkıp desin ki yok yani batması, gayet iyi giden bir ekonomimiz var. Ortada her türlü raporda ortada, her türlü gelişim e, göstergesi de ortada.